Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı
Oyunun
Em primeiro lugar, sentimos bem,
unutmayın.
yönleri hakkında bilgi verir misiniz?
é sempre um motivo de orgulho estar aqui. A equipa está bem, a equipa está positiva.
Ee, burada olmaktan e, gurur duyuyorum.
É, e o fator casa, como disse, é, é importantíssimo ter o nosso público, ter os nossos amigos, ter a nossa família. É, é nisso que estamos focados, em dar uma, uma grande alegria ao nosso povo, jogar pelo nosso povo.
Ee, önemli bir durum bütün ailemizin, e, bütün ailemizin önünde, çocuklarımızın önünde, Portekiz halkının önünde e, oyun oynamaktan e, gurur duyacağız.
Boa tarde. Se, se ganhar, não vai celebrar por respeito aos colegas portugueses.
Burak Yılmaz da aynı takımda e, oynuyorsunuz.
Como é que antevê esse duelo particular?
E, nasıl olacak bu ikinizin arasındaki duello?
O Burak vai com certeza tentar defender da melhor maneira e a equipa dele, como eu vou tentar fazer o meu trabalho da melhor maneira.
Burak eminim ki e, çok iyi bir şekilde e, kendi ekibini savunacak.
Um, o Burak é um grande jogador, um grande amigo, como é óbvio, mas amanhã não há, não há amizades, amanhã há que defender a nossa bandeira, o nosso país.
Ben de tabii ki aynı şekilde e, kendi e, takımımı e, savunacağım. Yarın e, eminim ki ikimizin arasında hiçbir şekilde e, arkadaşlık olmayacak.
Jogar, como eu disse antes, pelos nossos amigos, pela nossa família, por todos nós. Um, e é uma grande final.
Tamamıyla e, e, büyük final olacak ikimizin arasında.
Portanto, amanhã a concentração máxima para conseguirmos o nosso objetivo.
E, e, maksimum e, konsantrasyon e, içinde olup e, Burak ve ekibine karşı oynayacağız. Pepe'nin de olmadığı bir maçta.
Todos os jogadores que chegam à seleção pela primeira vez são muito bem acolhidos e, e mais uma vez é isso que nós estamos a fazer com o Tiago e também com o Gonçalo, como é óbvio.
Bütün oyuncular gibi e, ben de çağrılmaktan büyük mutluluk e, duyuyorum.
Um, é um motivo de orgulho para eles, é sempre importante. Uh, creio que ele está a adaptar-se bem, uh, que está feliz, uh, tem feito um excelente trabalho no Lille.
İlk defa çağrıldığı için Djaló gerçekten e, gurur duyuyor. E, çok mutlu e, ve e, en iyisini e, oyunda vereceğine inanıyorum.
Um, logo também estou muito contente por ele. Um, Pepe, uh, sabemos que o Pepe é um jogador importantíssimo na seleção, um, tem estado sempre presente, ou quase sempre presente, e é óbvio que ele nos dá todo o apoio uh, e com certeza passa essas mensagens para nós.
Pep bizim için çok önemli bir oyuncu. E, bizim için, e, milli takımımız için her zaman hazır bir e, oyuncuydu ama eminim ki yarın bize dışarıdan da en büyük desteği verecek.
Bom dia, Helena Castro.
O Mister chamou, se o Mister o chamou é porque acredita nele e é porque tem qualidade, logo vai adicionar ao grupo, é mais um jogador que está aqui para dar tudo e que está aqui para, para ajudar.
E, Mister e, eğer çağırdıysa e, eminim ki e, yeterli kaliteye sahip milli takımda oynamaya, milli takımdan eli, için elinden gelenleri yapmaya.
E sim,
E, milli takımımız bir finale bekliyor mu?
estamos à espera de um jogo difícil, estamos à espera de uma, de uma equipa que vai com certeza dar tudo para poder ter aspirações de estar no, no Campeonato do Mundo.
E, çok zor bir oyun bizi bekliyor. E, karşımızdaki e, rakibimiz eminim ki maksimumu e, verecek.
Não há que evitar isso. E nós temos que igualar ou ser superiores uh, na vontade uh, e, e, e no querer estar lá também.
Elinden geleni yapacak. Biz de e, onlarla aynı şekilde e, mücadele edeceğiz veya e, onlardan daha iyi olacağız.
Uh, ter a paixão, ter, ter esta energia positiva e, e tudo fazer para amanhã ser superior Uh, nessa balança.
E, bunun için buradayız. Bu aşk için e, buradayız. Milli takım aşkı için buradayız. E, Elimizden gelenin hep en iyisini yapacağız yarın akşam başarılı olmak için.
É, é fácil de ver.
E, çok sakin bir oyuncu João.
Logo, o nosso papel como mais velhos é sempre de, de tentar fazer com que eles se adaptem rapidamente e que sintam à vontade para poderem explanar o futebol deles e, e poderem uh, ajudar o grupo.
E, eminim e, biz onlara göre e, daha e, yaşlıyız veya daha tecrübeliyiz ama o da e, elinden geleni yapacak. E, en iyi şekilde futbolunu oynayıp e, grubumuza e, yeterli desteği,
Vamos fechar aqui com a T S F.
Boa tarde, José Fonte.
elinden gelen desteği verecektir.
Teófilo Fernandes. O estádio todo, uh, todo o jogador, todos os jogadores, todo o staff, todos nós como país, como, como, como nação, temos que ir todos, todos nós.
Bütün e, yarınki ambiyans nasıl olacak?
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.